5 dakikada gündemden merhaba. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Milletvekili Gülizar Biçer Karaca. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi özellikle Denizli'deki tekstil üreticileri de ve tabii ki genel olarak tekstil üreticilerinden son günlerde bir pamuk kriziyle ilgili söylemler geliyor. Yurt dışından gelen, ithal edilen pamuğun hem kalite olarak çok yeterli olmadığı ama aynı zamanda fiyat olarak çok yüksek olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Türkiye'deki üretimin de tekstil sektörünün ihtiyacını karşılayamadığı belirtiliyor. Şimdi biz de sizden hem pamuk üretiminde neredeyiz, hangi noktadayız, neden üretim yetmiyor bunu öğrenmek isteriz. Hem de genel olarak bir sektör değerlendirmesi almak isteriz.
Evet, teşekkür ediyorum. Tabii Denizli Milletvekili olarak Denizli tekstilin başkenti olan illerimizden birisidir. Ağırlıklı sanayisi tekstil ihracatına dayalıdır ve Türkiye ihracatına da çok ciddi katkı sunan bir eski deyimle Anadolu kaplanı olan bir ildir. Son zamanlarda özellikle iplik fiyatlarındaki aşırı yükseliş ve iplik fiyatlarındaki bu yükseliş nedeniyle de piyasada iplik temin edememeleri kaynaklı ham maddeye dayalı çok ciddi sıkıntıları var Denizli tekstil sanayicilerin ve tekstil işi yapan iş insanlarının. Tabii bunun temel kaynağı dışarıdan ithal edilen iplik gerçekten çok kaliteli bir iplik değil. Oysa ki bizim ülkemizde özellikle Denizli'de Sarayköy Ovası'nda, Pamukkale Ovası'nda, Söke Ovası'nda yetişen çok kaliteli ve tekstil sektörü için de çok kıymetli bir pamuk, lifli pamuk vardır. Fakat ülkemizde uygulanan yanlış tarım politikaları nedeniyle 2020 yılında mesela 962 bin ton lifli pamuk ithal etmişiz. Ama ülkemizde 60 bin ton üretmişiz. Oysa ki Türkiye'deki Bergama'dan başlayıp Adana'ya kadar, Şanlıurfa'ya kadar giden o toprak örtüsünde çok kaliteli pamuk üretilmesi mümkün ve yıllık 1 milyon 250 bin ton civarında da pamuk üretilebilir. Pamuk üreticilerinin pamuk üretimindeki ham maddeleri, işte mazotta ve pamuk üretimindeki maliyeti etkileyen tüm değerlerdeki aşırı fiyat yükselişi ve maliyet artışı nedeniyle çiftçilerimiz maalesef üretimden vazgeçti. Çiftçilerimizin üretimden vazgeçmesi nedeniyle yıllık 1 milyon 250 bin ton pamuk üretecek tarım arazimiz varken 2020 yılında sadece 600 bin tonunu üretebildik. Yani yarısını üretebildik. Oysa ki pamuk stratejik bir üründür. Pamuk çekirdeğinden tekstil sektörüne kadar tüm alanlarda ülke ekonomisine çok, çok ciddi katkılar sunabilen ve en sonunda da pamuk küspesi hayvanlara yem olarak verilen ve her üretimi, her Alandaki üretimi ciddi bir ekonomik katkı sağlayan bir üründür. Bu nedenle Denizli'de maalesef tekstil işverenlerimiz, tekstil sanayicisi, tekstil işi yapan firmalarımızın büyük bir kısmı ham madde konusunda sorun yaşıyor. İhracat rekorları kıran Denizli bu alanda maalesef üretim yapmama noktasına kadar da gelmiş durumda.
Peki, neden bu noktaya geldik? Yani neden bizim artık pamuk üretimimiz azaldı?
Öncelikle bahsettiğim şekilde Bergama'dan Adana ve Şanlıurfa'ya kadar uzanan o coğrafyada pamuk tarla toprak örtüsünde üretim yapan çiftçilerimizin maliyetlerin çok yüksek olması, elde ettikleri pamuğun satışında zarar etmeleri ve devletin pamuğu stratejik ürün olarak ilan ederek desteklerinin daha da yoğunlaştırması gerekir iken bu destekleri ödememiş olmasından dolayı zarar eden çiftçiler desteklerin daha da yoğun olduğu tıbbi aromatik bitkiler veya nar, üzüm gibi meyve üretimine kaydılar. Çünkü pamuktan emeklerinin karşılığını alamadıkları gibi çok ciddi şekilde de zarar ediyorlar. Biliyorsunuz Tariş'in pamuk alımında çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Ve ovada çiftçiler, pamuk üreten çiftçilerimiz de ürünlerini tüccara satmak zorunda kalıyor ve tüccarın istediği fiyattan satmak zorunda kalıyor. Zarar eden çiftçimiz de bu üretimden vazgeçerek destek alabilecekleri, daha çok destek gören meyve sektörü, meyvecilik sektörü ya da tıbbi aromatik bitki sektörüne doğru bir kayış gösterdi. Bu nedenle de maalesef üretimde çok ciddi anlamda kayıp yaşıyoruz. Çiftçilerimiz birçoğu meyvecilik yaparken diğer bir kısmı da zarar ettiği için tarlasını ekmek istemiyor ve boş bırakıyor. Tamamen tarımsal üretimde bir planlamanın olmaması, pamuğun stratejik ürün olarak ilan edilmemesi ve çiftçilerimizin, zarar eden çiftçilerimizin zararlarının karşılanması adına da ve dünya ile rekabet edebilecek bir üretim şansına kavuşmaları için gereken desteğin verilmemiş olmasından dolayı çiftçi pamuk üretiminden maalesef bugün vazgeçmiş durumda. Ben Denizli'de pamuk toplayarak eğitimini tamamlamış bir milletvekiliyim aslında. Benim dönemimde tarlaların sağlı sollu tamamı bembeyaz pamuk tarlalarıydı. Ve şu anda o tarlaların tamamında neredeyse pamuk üretiminden vazgeçilmiş durumda. Nar bahçeleri ya da üzüm bağlarıyla şu anda o tarlalar maalesef üretmeye çalışıyorlar. Çiftçi kazanmaya çalışıyor. Bu nedenle de çiftçimiz artık o Denizli'nin, Söke'nin o bembeyaz pamuk tarlaları şu anda yanlış üretim destek politikaları ve pamuk üretimine ithalatın önünün açılması, kendi üreticimizin ürettiği ürünün pamuğun değer bulmaması nedeniyle de şu anda pamuk üretiminde çok ciddi %50'ye varan bir azalma söz konusu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. 5 dakikada gündemin konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Milletvekili Gülizar Biçer Karaca'ydı. Pamuk hakkında konuştuk. Bir sonraki 5 dakikada gündemde görüşmek üzere. Hoşça kalın.